Yeniden Doğuş Partisi Milletvekili Aday Adayları: Lefkoşa 1. sırada Salih Güneş, 2. sırada Banu Bozlakoğlu, 3. sırada Adem Küçükandaç, 4. sırada Metin Akar, 5. sırada Türkeş Karşılı, 6. sırada Yılmaz Kaldırım, 7. sırada Özlem Ayşe Doğan Demir, 8. sırada İsmail Kemal Altıncıoğlu, 9. sırada Süleyman Atlar, 10. sırada Mehmet Erol, 11. sırada Hüseyin Gürlek, 12. sırada Suphi Asiltürk, 13. sırada Eda Yenen, 14. sırada Yavuz Aydın, 15. sırada Ali Yenen, 16. sırada Hüseyin Azer Özkan, 17. sırada İrfan Yılmaz, 18. sırada Mustafa Yeşil, 19. sırada Erşah Sabit Yılmaz, 20. sırada Ali Akın Önder, 21. sırada Ali Ömer Yayla, 22. sırada Zafer Kemaloğlu, 23. sırada Sinan Tuğan Temir, 24. sırada Zahle Aylak, 25. sırada Zeynep Sinem Keser. Gazi Mağusa aday adayları: 1. sırada İlter Ömeroğlu, 2. sırada Ramazan Gündoğdu, 3. sırada Habibe Çetin, 4. sırada Ali Koruk, 5. sırada Tamer Karakaşlı, 6. sırada Mahmut Hayta, 7. sırada Dürdane Abi Acı, 8. sırada Kansu Aksu, 9. sırada Ali Yakar, 10. sırada Bünyamin Öztürk, 11. sırada Hatice Seçkin, 12. sırada Mehmet Özgardaş, 13. sırada Yusuf Çelik. Girne aday adayları: 1. sırada Fazıl Dönmezoğlu, 2. sırada Güller Karamalli, 3. sırada Reyhan Aydın, 4. sırada Fuat Tek, 5. sırada Başak Tekerek, 6. sırada Süleyman Çakır, 7. sırada Cüneyt Canbolat, 8. sırada Fatma Bahadır, 9. sırada Mehmet Tunçtürk, 10. sırada İsmail Beyoğlu, 11. sırada Ömer Çete, 12. sırada Ramazan Karal, 13. sırada Sami Güneş, 14. sırada Hacı Ali Özdemir, 15. sırada Mehmet Yavuz Ekmekçi, 16. sırada Nurşah Çiftçi. Güzelyurt aday adayları: 1. sırada Hakan Bozkurt, 2. sırada Gökhan Saraç, 3. sırada Mehmet Emin Yılmaz, 4. sırada Numan Sadık Kılıç, 5. sırada Elmas Süzgen.
İskele Bölgesi aday adayları: 1. sırada Hasan Öksüz, 2. sırada Sefa Kurukafa, 3. sırada Hakkı Kandemir, 4. sırada Neslihan Vural, 5. sırada Salih Taner, 6. sırada Arif Özbayrak, 7. sırada Celal Açık, 8. sırada Aykut Günel. Lefke aday adayları: 1. sırada Necla Gazi, 2. sırada Kadir Ozan.